Merhabalar canlarım benim. Spiritüel kahve falına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sıhhatiniz, sağlığınız yerindedir. Bir tomurcuklanan bir şey var. Yeni bir oluşumun eşiğindesiniz. Bakalım fincanda da neler var. Bu sizin düşündüğünüz bir şey arkadaşlar. Bu tomurcuklanan şey e, kafanızda aslında belki daha önce de aklınıza gelmiş ama üstünde düşünmemişsiniz. Bu sıralar çok sık düşündüğünüz, acaba yapsam nasıl olur dediğiniz bir şey. Yavaş yavaş tomurcuklanıyor. Bir çiçek açacak inşallah. E, içinden çıkabilirseniz, doğru planlama yapabilirseniz. Ciğerlerinize dikkat edin canlarım benim, görüyorsunuz değil mi? Hemen bakın ciğer çıktı böyle. Arada soluk borusu bile belli. Ee, bakın iki yanı e, ve bir ciğerde şurada bir böyle leke sanki, görüyor musunuz? Ciğerlerinize dikkat edin fiziksel olarak, bu bir. Bir ikincisi, etrafınızda olup biten, hani manevi anlamda da bu sembol, etrafınızda olup bitenleri ne kadar içinize çekebiliyorsunuz, ne kadar e, havadaki kokuyu alabiliyorsunuz, hani mecazi anlamda yani olup bitenin ne kadar farkındasınız. Etrafınızda dönen oyunlar olabilir, e, yaşadığınız ama hazmedemediğiniz şeyler olabilir. Ciğerlerinize biraz e, ne kadarını çekebildiğinizle ilgili bir uyarı da olabilir. Yani burada bir tanesi bakın beyaz, bir tanesinde sorun yok ama bir taraf e, hafif böyle daha lekeli ve şurada altında da bir benek var. Kabullenemediğiniz bazı şeyler olabilir. İçinize alamadığınız, e, soluk alamıyormuş gibi hissettiğiniz, eyvah hani bu niye böyle oldu, kabullenemediğiniz şeyler. Bir dolambaç, bir düğüm noktasına gelmişsiniz. Doğru ilerleyen bir yol üzerinde. Şimdi bakın şöyle bir çizgi görüyor musunuz? Düz bir çizgi ama tam ortasında böyle sekiz gibi. Hani yolda kavşaklar olur ya, dümdüz gider yol, belli bir noktada bir kavşak vardır. Döner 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 tekrar sonra yola devam edersiniz şerit değiştirirken. Böyle bir e, kavşak noktasına gelmişsiniz. Bir dönüm noktası ne ile ilgili derseniz, e, bakın bu kavşağın bir yanında bir kadın, bir yanında bir erkek. Bu herhalde duygusal bir ilişki ya da hani bir e, karşı cinsle olan bir ilişkinizle, hani normal bir ilişki de olabilir ama duygusal bir ilişki gibi görünüyor. Ee, bir kavşak noktasına gelmişsiniz. Devam mı? Tamam mı? Bunu nasıl çözeceğiz? Bir problemin üzerindesiniz yani. Birlikte mi yola devam edeceksiniz yoksa ayrılacak mısınız? Ee, ki aslında hani bu kavşak ikinizi ayırmış, aranızdan geçen bir şey olarak görünüyor. Hani e, dışarıdan gelen bir sebep aranıza girmiş, aranızı e, sizi ayrı düşürmüş olabilir. Sizin arkanızda burada e, bir bakın bir, birisi var, böyle burnu uzun birisi. Bu da ilişkiye böyle burnunuzu burnunu sokan bir e, insan olabilir. Hani e, üçüncü bir kişi izliyor böyle, bakayım bu problemi nasıl atlatacaklar, atlatabilecekler mi?
Sanki böyle hani ayrıldığınızda bundan memnun olacak gibi de görünüyor. Yani ayrılmak hayırlıysa ayrılın derim. Ee, bir, hayırlı değilse ayrıl, hani hayırlısını dileyin. Yani bazen böyle e, yorumlarda da görüyorum. Kendi etrafımdaki insanlarda da görüyorum. Ayrılınca dünyanın sonu bitti gibi üzülüyorlar. Yani belki de öylesi daha hayırlı. O yüzden hani biraz e, kötünün içindeki iyiyi de görebilmek lazım. Zaten aslında biraz daha derine de inersek kötü ve iyi diye bir şey de yok arkadaşlar. Nereden baktığınıza bağlı. Ee, şimdi ben e, çiçekleri çok seviyorum. E, balkonda çiçek dolu çiçek yetiştiriyorum ama e, bu güzel bir şey benim için. Bunun balkona döktüğü işte yapraklar, kuru çiçekler, sürekli balkon temizlemek zorunda kalıyorum. Bu açıdan bakarsam da kötü. Her şey biraz neresinde durduğunuza, neresinden baktığınızla ilgili. Her şeyin bir iyi ve bir kötü tarafı var yani. Ee, önemli olan biz onun ne, ne tarafındayız ve ne tarafını görüyoruz. Ayın karanlık yüzünü mü, aydınlık yüzünü mü? Bu önemli bizim için. Ee, biraz farklı açılardan baktığınızda olayın içindeki hayrı da görebiliyorsunuz. Ay dedim, yeni ay gördüm hemen der demez şurada bir e, bakın yeni ay. E, yine böyle yeni bir dönem. E, hem de burada çok enteresan bakın, e, şu hilal var ya, yeni ay. Onun şu üstteki ucu tam böyle bakın bir meleğin kanadının koltuk altıyla böyle birleştiği yer gibi. Görebildiniz mi? Bakın burada bir melek şöyle kanadı. Onun kanadının altında böyle tam hani kalçasının kavisi gibi böyle o hilal çıkmış. Ee, hani çifte sembol var burada, yani birleşik, e, sembolün siyah tarafı bir melek, e, beyaz tarafı hilal oluşturmuş. Çifte şans, çifte güzellik bu arkadaşlar. Yeni bir dönem başlıyor demek. Hilal, melekte yardım göreceğinizi, ilahi tarafından şansınızın yaver gideceğini, e, görünmez ellerin size yardım edeceğini söylüyor bu yeni dönemde. Şurada da bir kılıç, bir şeyi bitiriyorsunuz ama böyle, e, sert bir şekilde. Hani bugüne kadar müsamaha gösterdiniz, gösterdiniz bir şey. Artık tamam dediğiniz noktada böyle, e, bir anda pat diye keseceksiniz. Bu bir ilişki olabilir, bir durum olabilir, e, yapmakta olduğunuz bir iş olabilir, kötü bir alışkanlık olabilir, herhangi bir şey olabilir. Ama böyle idare etmişsiniz, etmişsiniz, bugüne kadar getirmişsiniz, size zarar bile verse, sizi yorsa bile bir şeyi birdenbire böyle kılıçla bakın, e, keseceksiniz, pat diye bitireceksiniz, onu hayatınızdan çıkaracaksınız. Burada Şimdi etrafınızda sizinle aynı durumda olan, hani rakipleriniz mi diyeyim, aynı işi yaptığınız insanlar mı diyeyim ya da belki sadece hani benzer pozisyonda, benzer şartlarda yaşadığınız insanlar, komşularınız, akranlarınız, ak-, hani benzer hayatlar yaşadığınız, benzer pozisyonda olduğunuz insanlar. Bunlardan ama burada bir hani ince bir rekabet, bir ön plana çıkma söz konusu. Sizi ön plana çıkaran doğal bir şey var. Sizin bile farkında olmadığınız. Hani nasıl diyeyim, mesela yemek yaparken bazı insanlar böyle ölçer her şeyi. Ee, işte bir bardak pirince bir bardak su falan diye böyle, e, çay kaşığıyla tuzu atarlar falan. E, bazı insanlar da hiç ölçü almaz, böyle lap lap boşaltır, göz kararı her şeyi. Ama e, yemeği de o ölçü alanlardan bile lezzetli olur. Veya aynı yemeği on kere de yapsa on kere de aynı tadı tutturur. Ölçü almadığı halde. Kendine has bir beceridir yani o artık el yatkınlığı mıdır, damak tadı mıdır neyse yani. Sizin de böyle doğal olarak hani başkalarının ölçüp, biçip, planlayıp, e, dikkatli dikkatli düşüne düşüne adım attığı bir şeyi siz böyle gelişigüzel hani aslında çok da sorgulamadan, düşünmeden yapıyorsunuz. Buna rağmen ön plana çıkıyorsunuz. E, bu neyse artık bu ince bir rekabet var dediğim gibi arada sanki böyle, e, hani herkes süsleniyor, püsleniyor. Siz böyle salaş palaş giyinip, e, belki bir ortama gidiyorsunuz. Bir de bakıyorlar ki ortamın en şık insanı gibi duruyorsunuz. Yani, e, nasıl bu kadar hiç çaba harcamadan yapıyorsunuz? İnsanlar hayret ediyor size. Bu her ku-, neyse artık yani bu konu. Hayret ediyorlar. Bu konu sizin arkadaşlar, burayı dikkatli dinleyin. Ön plana, daha çok ön plana, profesyonel olarak, e, bunu yapacağınız bir şey. Hani, e, bir laf vardır, bir şeyi iyi yapıyorsan bunu parasız yapma gibisinden. Bu neyse buradaki beceriniz, belki bunu sade kendiniz için yapıyorsunuz, belki sade eş dost için yapıyorsunuz. Daha büyük düşünün, daha fazla insan için. Yani bunu bir iş haline getirin. Eğer bu beceri, e, burada sözünü ettiğimiz şey sizin işiniz değilse. Çünkü bu size çok ekmek yedirecek bir şey arkadaşlar. Boşuna söylemiyorum yani. Hani organizasyon yeteneğiniz, yeteneğiniz mi güçlü? E, organizasyon işi yapın. Buna benzer yani bir konuda beceriniz varsa ona yönelin. Bunu işaret ediyor burada falınız. Aileyle ilgili bir şey var. Yani, e, köklü bir ağaç ama böyle hani sanki dalları yaprakları dökülmüş. Altta kökü çok fazla ama ağacın üzeri çıplak kalmış. Sadece böyle iki tane üç tane zayıf, e, dalı var. Bakın şurada böyle düz bir çizgi halinde görüyor musunuz? Kökleri bakın, kökler sağlam. E, kök aile demek yani. E, ama bunun üzerine bakın ağacın böyle cılız dalı, her biri de bir yana gitmiş. Ailenizde böyle herkes bir tarafa savrulabilir, biraz ayrı düşebilirsiniz ya da bu durumdan eğer zaten böyleyse rahatsız oluyor olabilirsiniz.
Sanki böyle bu ağacın gövdesi de siz olarak görünüyorsunuz. Hani o diğer üç dalı da böyle bir arada tutmaya çalışan, zorla bütün çıplaklığına rağmen ayakta durmaya çalışan. Ama bugünlerde böyle önümüzdeki günlerde bir kenetlenme bir şey olacak. Başka gelenler de var. E, haneye böyle dışarıdan bir e, şey gelecek, yani başkaları da gelecek ve burada bir başkalarının da geldiği halde biz kendi ailemiz bir araya, bir arada olmazsak hiç olur mu gibisinden bir düşünceyle, hani el el duydu da sen duymadın olur mu gibisinden ailede böyle bir kenetlenme olacak. Artık her ne yaşanıyorsa burada ailenin bir şekilde canlarım hayrına olacak yani. Bu da dört vakitte görünüyor yani kenetlenmenize vesile olacak olay. Dört günde, dört haftada yaşanan bir şey üzerine olacak yani bu. Evet, herhalde bu kadar fincanımız. Yani dipte bir şeyler vardı ama e, tam böyle belirginleşmiş değil yani. O yüzden e, şey yapmak istemedim. Kısmet balık vardı canlarım da. Çok böyle muallak, neyle ilgili olduğu belli değildi. Ama bakın burada da çıktı balığınız. Hatta yani şöyle çevireyim. E, bakın çok böyle belirgin, görüyor musunuz? Kuyruğu, gözü falan. E, balık burada, hatta böyle e, şu tarafa doğru giden bir yavrusu da var gibi. E, bu parayla ilgili bir şey arkadaşlar. Böyle yuvarlak e, formlar çıktığı zaman zaten bu kese parayla ilgili yani. E, balık da kısmet, balık maddi manevi aslında parayla ilgili değil. Ama e, burada hem balık yanında kesesi de çıktığı için parayla ilgili bir şey ama e, şu an daha enteresan bir şey söyleyeceğim ben size. Bakın şurada böyle ok işareti gibi bir şey var, görüyor musunuz? E, ama şurası da var, şurada da bir beyazlık var. Şimdi onun ne olduğunu şöyle göstereyim size. Bu bir çapa işareti. Hani gemicilerin aşağıya attığı çapa, bakın çok bariz çıkmış. E, ve şuradan e, hani şimdi balığa bakarken ben böyle bunu fark ettim. Burada yan duran bir çapa. E, bu balık sanki bakın bir iple böyle bu çapanın ucuna bağlandı yani. İki tarafa da çevirdik tabağı ama sonuçta güzel bir şey oldu burada. E, denize attığınız bir çapa, orada demir almak, tamam artık ben bu işi yaparım dediğiniz bir yerde ya da artık tamam ben burada yaşarım dediğiniz bir noktada kendinizi bir konuda sabitlediğiniz anda orada yakalayacağınız kısmet demek bu. Çünkü çapayı biliyorsunuz demir almak için atarlar. Bir limanda duracaktır adam otuz gün, atar çapayı. Ee, sizin de böyle artık tamam bir şeye karar kıldığınız anda, orada kendinizi sabitlediğiniz anda e, kısmetiniz geliyor. Demek ki belki de bugüne kadar hani e, bazen sitem ediyorsunuz ya, gelmiyor kısmetlerim, ben mi göremiyorum falan diye.
Belki de bir istikrar yok. Belki de bir işi biraz yapıyorsunuz. Tam ekmeğini yiyeceğiniz zaman da vazgeçiyorsunuz. Başka bir işe atlıyorsunuz. Olmaz diyorsunuz. Biraz da emek vermenin sürekliliğiyle ilgilidir bu kısmetleri toplamak. Bir insan bir işle on yıl yirmi yıl uğraşsın da vazgeçmeden, pes etmeden bir şeyin peşine düşsün de oradan kısmet yemesin. Mümkün mü böyle bir şey arkadaşlar? Sorarım size. Yani e, yok böyle bir şey. Belki de biraz e, istikrarlı değilsinizdir. Onu da bir daha düşünün derim. Ayrıca burada da bakın çapanın bir ucunda başka bir halka daha var. Maddi anlamda bu size kazanç, bolluk, bereket getirecek bir iş. Yeter ki karar kılın, istikrarlı olun. Başka işlere gözünüz kaymasın. Ee, tamam bu işse bu iş yani. O kadar söyleyeyim ben size. Çok hayırlı, çok kısmetli görünüyor. Haneye de gelen e, bakın bunlar kalabalık ama yakından bakın hepsinin böyle e, yine balık olduğunu göreceksiniz. Bakın şurada en az sondan dört tanesi görüyor musunuz? Kuyrukları, kafaları balık formunda hepsi. O kadar kısmetli bir döneme giriyorsunuz. Ne iş üzerindeyseniz, neye karar kıldıysanız devam. Sakın pes etmeyin arkadaşlar. Çok aydınlık bu. Evet, boğazım ağrıdı. Vallahi gaza geldim. Biraz bağırdım. Kusura bakmayın ama e, böyle yani siz de gördüğünüz şekli çok güzel. O yüzden devam arkadaşlar. Hiç yılmak yok. E, evet, yorumlarınızı bekliyorum canlarım benim. Kendinize çok iyi bakın. Nerede çapa attıysanız, nerede demir attıysanız orada kalın. Hoşça kalın.